Tarihimizdeki en büyük güreşçilerden birisi sayılan
Pehlivan! Süte su karıştırmayayım, baştan seni ben yağlayayım.
seksen beşte değiştirdiler bizim isimlerimizi. Kendi aranda Türkçe konuşamazsın.
Bunun bir tek tutulacak yeri bu kısmet.
Bereket de Özala. Bütün işi o yapar.
Göğsün güneşi gördüğü anda yenik sayılırsın.
Normal bir güreşçi bir insandan iki üç kat daha güçlü oluyor en az.
Dünya Alem herkese merhaba. Bulgaristan Deliorman'dayız. Deli Orman'ı gezmeye geldik ama Deli Ormanların hepsi Karalar Köyü'ne toplanmışlar. Ve bugün biz de Karalar Köyü'ndeyiz. Karalar Köyü tarihimizdeki en büyük güreşçilerden birisi sayılan Koca Yusuf'un köyü. Her yıl düzenlenen Koca Yusuf'u anma ile ilgili bir güreş turnuvasına geldik. Bizdeki Kırkpınar güreşleri gibi. Şimdi hem güreşleri takip edeceğiz hem de burada deli ormanlarla sohbet edeceğiz. Başlıyoruz. Er meydanlarına ev sahipliği yapan başkanımızla beraberiz.
Biz bu sene on birinci senesini düzenlemedeyiz. Koca Yusuf'un adına. Seneler çoğaldıkça katılım da çoğalıyor. Eksiklerimizi tamamlıyoruz.
Şeytancık Belediyesi Başkanısınız. Bu Şeytancık ismi nereden geliyor?
Ticaret üstüne kurulmuş köy. Eski e, bir demir yolu zaten.
Bu görmüş olduğunuz demir yolu Varna Rusya arasında Osmanlı'nın bin sekiz yüz altmışlarda yapmış olduğu ilk demir yolu. Burası da demir yolu üzerinde önemli bir durakmış. Sadece durak varmış. Burada inen köylüler geceleyin köylerine gidiyorlarmış. Fakat gece vakti indiklerinde değişik sesler duyuyorlarmış. Bu sefer korktuklarından dolayı da sabahlayıp o şekilde gitmişler. Sabahlaya sabahlaya burası da bir yerleşim haline gelmiş. Yerleşim yerinin adı da Şeytancık olmuş.
Ben Burgaz Başkonsolosu olarak iki yıldır görevdeyim. Pehlivanlar Diyarı Deli Ormanı'nın göbeğinde gerçekten çok sevdiğimiz Şeytancık Hitrino Belediye Başkanı Sayın Basri İsmail her zaman konukseverliğiyle bizleri destekledi. Türkiye Cumhuriyeti ve Türk halkından da tabii selamlarımızla geldik.
Türkiye Geleneksel Güreşler Federasyonu Edirne İl Temsilcisiyim. Ben bu çayırda da çok güreştim. İlk yapıldığı günden bu yana.
Ha, siz de pehlivansınız bu arada.
Evet, evet. <laughs> Evet, artık tabii emekli olduk diyelim. Başka görevlerdeyiz. on birincisi düzenleniyor. E şimdi de organizasyonda destek oluyoruz tertip komitesine. Ülkemiz için de makamlarımız için de önemli bir bu organizasyon burası. Sayın Valimiz buraya elli tane pehlivan gönderdi. Federasyon Başkanımız Sayın İbrahim Türküş otuz pehlivan gönderdi.
Tüm pehlivanlar meydanda.
seksen pehlivan da burada evet temsil ediliyor. Buranın da yerel pehlivanları var. Yani yüzü aşkın pehlivan bugün burada kol bağlayacak, güreş yapacak.
Nereden geldik? Aa, Kırklareli'nden.
Kırklareli'nden geldik biz. Evet.
Sen nereden geldin?
Ben de Kırklareli'nden geldim abi.
Şu cenah tamamen Türkiye'den Kırklareli'nden gelmiş.
Yani Kırkpınar'ın güreşçileri de burada güreşiyor. Kırkpınar güreşçileriyle aynı mı?
Aynı, her şey aynı. Bütün kurallar, boy ayrımları, güreş müsabakasındaki bütün süreçler hepsi aynı. Kırkpınar güreşleri zaten bu yağlı güreşin olimpiyatı. Bir pehlivanın en büyük hedefi Kırkpınar'da güreşmektir, sonrasında da başa güreşmektir alt boylardan. Çünkü bu bir süreç. Küçük boylardan başlar, başa kadar devam eder nasibi varsa. En sonunda da Kırkpınar'da baş pehlivan olmaktır. O bir tutkudur, o bir hedeftir, o bir e, onun için bir e, yaşam şeklidir. E, yıllardan beri, küçük boylardan beri güreşleri takip ederim. Ali Gürbüz e, bu işlerin megastarıdır, iyi bir güreşçidir. İsmail Balaban'ı, Orhan Okulusu, Yusuf Can Zeybek'i, eskilerden Recep Karası, Fatih Atlısı, daha öncesinde Ahmet Taşçılar. Ahmet Taşçı e, Cumhuriyet tarihinde kemere en çok alan güreşçidir. İki defa ebedi kemerin sahibi olmuştur. Baş pehlivanlıkta da şöyle bir şey vardır. Kırkpınar'da üç kere üst üste e, şampiyon olursan baş boyunda o altın kemer senin olmuş olur. Bunu Cumhuriyet tarihinde yapan sayılı pehlivanlar vardır. En son yapan pehlivan da Ahmet Taşçı'dır. bin dokuz yüz doksan dokuzdan beri, yanlış bilgi vermeyeyim, doksan dokuz iki binden beri Kırkpınar kemerine ebedi sahibi olan bir güreş çıkmadı Ahmet Taşçı'dan sonra.
Koca Yusuf'u benim ilk gelişim ama daha önce Türkiye'de Kırkpınar'dır vesaire de diğer yerel güreşlerin hepsine katılıyoruz ama ben ilk defa şu an Koca Yusuf'a geliyorum.
Kırkpınar'da, Türkiye'deki muhtelif bütün güreşlerde derece yapmış pehlivanlar burada. Küçük boylardan alt büyük boylara kadar hepsi burada kol bağlıyor Koca Yusuf'un anısına. Koca Yusuf deyince ben duygulanıyorum. İnsanın burnunun direği sızlar ya, benim burnumun direği sızlıyor. Biz güreşlere gelmeden önce e, rahmetli Cihan Pehlivanlı'nın evine gittik. Çok güzel bir şekilde restore edilmiş.
Varlıklı bir ailenin evladı olan Koca Yusuf'un evi de şu an bir müzeye çevrilmiş. Karalar Köyü'ne gelirseniz müzeyi de gezmeden geçmeyin.
Herkes başarılı olabilir. Tarihte başarılı pehlivanlar vardır ama Koca Yusuf karakteriyle örnek bir adamdır. Mertliğinle, yiğitliğinle, dürüstlüğünle örnek bir pehlivandır. En önemlisi bizim için bu. Kırkpınar'da tabii yeniyor. Davet ediyorlar Avrupa'ya, Fransa'ya gidiyor. Fransa'daki Avrupa civar ülkelerinden gelen pehlivanları da orada aylarca kalıp çeşitli müsabakalarda onları da yeniyor. Amerika'ya çağırıyorlar. Amerika'da gidiyor, orada bir yıl aşkın bir süre kalıyor. Orada da hepsini yeniyor ve Yenilmez Türk lakabını alıyor. O dönemde bizim bütün dünya literatürüne giriyor. Türk gibi güçlü sözü, Türk gibi güçlü sözünü Koca Yusuf dünyaya kanıtlıyor bu işi. Amerika dönüşünde bir gemi kazasında vefat ediyor.
Amerika dönüşü Atlantik Okyanusu Koca Yusuf'a mezar olunca köyünde de böyle sembolik bir anıt yapmışlar. Hemen anıtın yanında da şu taşı görüyorsunuz. Bu Koca Yusuf'un küçükken antrenman yapmış olduğu taş. Bu taşı böyle devire devire bu alanda dolaşıp o şekilde antrenman yapıyormuş.
Mezarı şu an yok, bulunamıyor. Çeşitli rivayetler var yani nasıl olduğuna dair. Onunla alakalı bir şey demeyelim, uygun olmaz. Çünkü kati bir şey yok yani. Benim en büyük hani inandığım rivayet, gemi hava şartlarından dolayı e, sıkıntı olunca e, bir Gemi direği yıkılıyor. Demi, gemi direği yıkılınca altta bir çocuk ezilmesin diye gemi direğinin altına giriyor. Orada can veriyor. Yani bir çocuğu kurtarmak için.
Orada onun anısına duamızı ettik, onu yad ettik. Ya, duygular sel oldu orada. Oradan da buraya geldik.
Koca Yusuf, Karalar, güreşlere hazır mıyız?
Bakalım inşallah yani onun namının böyle binde birini yapabilsek ne mutlu bize.
Bir ses verelim. Ordumuza, yurdumuza.
Kökler burada. Köklerimizin olduğu yerdeyiz. Bizler de Balkan Türküyüz.
Pehlivan, işte meydan, işte pehlivan, güreş yapanlara Allah.
Benim babam da eski milli güreşçilerden. Ahmet Karabulut o da. Balkanlardan gelmiş. Doğma büyüme buralar.
Evet, coşkulu alalım.
Baba da Burgaz'dan. Tüm atalarımızın, dedelerimizin yaptığı bu sporu yapmaktan dolayı inanılmaz mutlu oluyoruz.
Hani Ali, hani Veli, hani Kocaeli, hani Adalı, pirimiz, üstadımız Hazreti Hamza.
Ya bu sevda işi, ben kırk, kırk üç yaşındayım. Hala bu çayırlardan, sahalardan ayrılmıyoruz. Hala yapmaya devam ediyoruz.
Yarene yar ol ki sevgilin Mevla olsun. Dikene gül ol ki aşığın
Cazgır, cazgır, bunu çok duyuyoruz da.
Evet.
Nedir bu cazgır?
Efendim cazgır pehlivanlarımızı isimlerine, memleketlerine göre seyircimize tanıtıp çeşitli geleneksel manilerle ya da günümüzde kendi yazmış olduğu manilerle pehlivanlarımızı er meydanının atmosferine göre manilerle halkı coşturup er meydanına takdim edip tanıtan ve dualarla er meydanına salan kişidir cazgır. Pehlivan, pehlivan, buna er meydanı derler. Bunda vardır bir hal. Ödülünü soracak olursan Şeytancık Belediye Başkanı Nurettin İsmail Bey'den iki uçludur bir şal. Allah Allah illallah Muhammedur Resulullah. Yiğit pehlivanlara hep birlikte dualarla, alkışlarla diyelim maşallah. Allah derman versin diyerek pehlivanlarımızı er meydanına salıyoruz, takdim ediyoruz.
Evet, baş pehlivanlarımız şu an er meydanına indiler. Buradaki baş pehlivanlarımız birbirleriyle güreşecekler. Yenenler üst tura çıkacaklar. En son iki kişi kalıp onlar da birbirini yenene kadar bu güreş devam edecek. Bu da demektir ki akşama kadar güreşler devam edecek.
Güreş bir Türk sporudur. Yağlı güreş Türk, Türk sporudur. Türk gibi güçlü sözünün aslında e, altyapısını oluşturan bir spordur.
Türkiye'de çok ilgi çok günden güne artıyor. Yani hem yağlı güreşleri hem diğer geleneksel sporlar güreşlerimiz var. Karakucak, aba güreşi, aşırtmalı aba güreşi, şalvar güreşi, karakucak güreşi, bunlarda da ilgi artıyor. Federasyonumuz yeni kuruldu iki bin yirmi iki yılında.
Yaklaşık üç seneden beri C V Enerji Ligi olarak yağlı güreşin ligi yapıldı. yedi tane güreşten oluşuyor C V Enerji Güreş Ligi. Burada her boydaki güreşçiler yaptıkları dereceye göre puanlarını alırlar ve en nihayetinde bu yedi tane güreşin sonunda bir üst boyda güreşmeye hak kazanır. Ee, baş pehlivan olan da C V Enerji Güreş Ligi'nin baş pehlivan şampiyonu olmuş olur. Alt boylarda dereceye girenler de, yani ilk dörde girenler de bir üst boyda artık Kırkpınar'da güreşmeyi hak ederler. Başın bir altı olan baş altıda ilk ikiye giren güreşçi bu lig güreşleri sonucunda lig bittiğinde artık bir sonraki müsabakada baş pehlivan olmaya baş hak etmiştir.
Yağlı güreş Türkiye'den başka hala orada Türklerin olduğu ülkelerde yapılan bir spor. Mesela geçen hafta Yunanistan'daydık. Orada Kozlubekir Belediyesi Alantepe iki bin sekiz yüz rakımda yağlı güreşimizi icra ettik. Bulgaristan'ın çeşitli yerlerinde güreşler var. Şampiyon olarak genel itibariyle Bulgaristan, Makedonya, Yunanistan e, bu illerde yapılıyor. Daha doğrusu bu ülkelerde yapılıyor.
Bizim amacımız Türkiye'den dışarıda güçlü yağlı sporumuzu Balkanlarda yaşatmak, Türklüğü yaşatmak ee, ve bunu Koca Yusuf'un adına yapmak bizim için görev gibi aldık. Ee, İnşallah bu buradan öte böyle de devam edecek.
Başkanım, sizin burada başka Türklerden, yani belediye başkanı olanlar çok mu?
Şumnu ilinde on belediye var. İlçe olarak dokuz, bir tane de Şumnu Belediyesi. Bunların beşinde Türk Belediye Başkanı var. Öbür belediyelerde de gene seçimle de katılıp da belediye başkan yardımcısı falan bulunmaktadır. O geçmişte seksen beşler, seksen dokuzlar çok geride kaldı. Bulgar halkının da düşüncesi değişti. Hiç bir sıkıntı yok yani.
seksen beşte değiştirdiler bizim isimlerimizi. Mekteplerimizi o zaman kestiler de ta altmış ikinci sene başladı onlar bizim okullarımızı Türkçeyi kesmek için. bin dokuz yüz altmış ikide az çağında azdan aza, azdan aza hep kestiler, kestiler.
Dedelerimizden paylaşılmış hep birkaç sene hep bir işi yürütmek. Bir dereceye geldi mi desin yüz kişi olmuş, yüz elliye indirmeye çalışıyorlar. bir milyon olduk, bir milyonu beş yüze indirmeye çalışıyor, beş yüzü üç yüze indirmeye çalıştı.
Kamu yerlerinde, kamu iş yerlerinde falan da Türkçe konuşmak yok. Sokakta kendi aranda Türkçe konuşamazsın. Otogarlarda falan da işitsin, ceza yaparlardı. Köyde olsun, akraba olsun, sokakta yalnız böyle şimdiki gibi Türkçe konuşamazdık. Konuşsak bile yani kısıtlı.
Şu kafa at meselesinde bir saatte kırardı. Karaydı, karaydı saçlar.
Bir saatte beyazladı.
Bir e nasıl atlarımızı değiştirdiler.
Nasıl oldu?
İstemedi değiştirme. Ben acı karşı geldim. E, gel buraya, mağazaya. Bir saat. Bir saatte bitti.
Yani o anda o ismi değiştirirken o yaşadıklarını birden saçlarım beyazladı.
Ben istemedim, istemedim. Ha, beyazladı. Süleyman adım benim. Stefan yaptılar. E, razı kaldık ki nereye gideceksin? Öbür türlü dövecek seni, bilmem ne yapacak, kapayacak seni. Bereket de Özal'a. O bitirdi bütün, bütün işi o yaptı. Açtı kapıları. Hani tarafında hani Bulgaristan'da Türk var.
seksen dokuzda Türkiye'ye gitti.
Ne kadar Türk gitti mesela o göçlerde seksen dokuzda?
seksen dokuzda üç yüz bin ne kadar gitti? İnjiner, doktor, bilmem ne, şu bu. Büyük muallim mesela. Çok bilmesin diye, hani devlete bir şey yapmasın diye onları bakşam sana gelir sabaha hadi razı ol. Gidiyorsun.
Türkiye'ye gönderdiler.
Türkiye'ye gönderdiler çünkü burada şey çıkarmasınlar anladın mı? İnsanlara. Çünkü okumuş ya.
İnsanları etkilemesinler diye.
Etkilemesinler diye.
O okuttu, o zandırdı onu. Ne faydası senin kendi oyunlarına düştüler. Bulgaristan kendi oyununa bu işten ötürü düştü yere. Düştü hepsi. Çünkü işleyen kim? Türkler. Bu iş olmadı. Bulgaristan hep ilerlemiş olacak. Hep bir o şeyde duracak.
Ya burada yetişmiş, okumuş o insanlar gittiler, Türkiye'ye yerleştiler, Türkiye'ye hizmet ettiler ama Bulgaristan çok büyük bir kayıp yaşadı.
Yani e, hizmeti Türkiye'de, Türkiye'de de adam oldular. İşte e, okumuş adam.
Peki Türkiye'den buraya döndükten sonra
İşimize yerimize gene koydular bizi. Bulgar ismini koydular ama biz değişme oldu ya. Ondan hiç kimseye karşı gelmedi. İsteyen değiştirdi. Parası da o zaman. Sonra sonra paraya çevirdiler daha.
neyi para çevirdiler?
İsimleri değiştirmek için dilekçe vermek lazım. Şu doğdu budur.
Şimdi bu momente yok bir şeycik. Kim ne ister onu yapıyor. İlerisi yapamazdık. Şimdi ne istersen onu yapıyorsun. Ne istersen.
Buraya toplananlar, buraya yakın olanlar. Bir de kimde güreş merakı var, ekseriyetle onlar geliyor buraya.
Tabii şimdi biraz yağmur yağmasından, havanın kötü olmasından seyircimiz az. Başka senelerde bunun gibi üç dört misli. Çünkü Deliorman, Sayın Başkonsolos'un dediği gibi de pehlivan yatağı.
iki bin yirmi altı yılı Koca Yusuf Güreşleri Ağalık ihalemiz başlıyor. Ben Tertip Komite Başkanımız, aynı zamanda Şeytancık Belediye Başkanımız Nurettin İsmail Beyefendi'ye açılış rakamını soruyorum. Sayın Başkanım, ne diyorsunuz?
Sayın dostuma Fatih Duvakçı'ya teşekkür ederim. Onun senelik ücreti dört bin euroydu. dört binden de başlasın diyorum.
Ağalık sistemi eskiden gelen bir şey. E, işte o pehlivanların yolunu, yemeğini karşılama adına geçmiş yıllarda böyle şey olmuş. Ağa işte koçu alır, koç konulur, ihale yapılır. Koça en çok parayı veren güreş ağası olur. O verilen parayı da tertip komitesi pehlivanların yoluna, yemeğine, işte barınmasına orada harcar. Böyle bir e, sistem var. Yağlı güreş e, tamamen dürüstlük, mertlik üstüne kurulmuş bir spordur. Pehlivanlarımız güreş öncesi bir peşrev çekiyorlar. Bu peşrevin birinci amacı ısınmak. İkinci amacı gidiyorlar, geliyorlar, tokalaşıyorlar. Sonra gidiyorlar, geliyorlar, kasnağını tutuyor, paçasını tutuyor rakibin. Bunun amacı maç başlamadan rakibine diyor ki arkadaşım kasnağın gevşek sık, paçaların gevşek sık. Yani maça başlamadan bu mertlik göstergesidir. Sonra e, birbirlerinin kollarını böyle diyorlar ki ben sana karşı iyi niyet besliyorum. Ben ısıtıyorum kollarını. Kolların bir sakatlık yaşama. Bir daha gidip geliyorlar, yağlanıyorlar. Böyle yağlıyorlar birbirine. Yani kuru yerin kalmasın. Ben yani süte su karıştırmayayım güreş yaparken baştan seni ben yağlayayım.
Hani yenmek, yenilmek işin teferruat kısmı. Önemli olan bu çayırlarda olmak. Kim kazanırsa kazansın birbirine abi kardeş şeklinde sarılıyor, öpüşüyor, birbirini tebrik ediyor. Bir çırak ustasını yense bile elini öper, centilmenliği el bırakmaz. Saygı, sevgi bu güreşte çok önemli. Her şey besmeleyle başlar, besmeleyle biter. Ee, kısmet yağlanırken besmele çekilir. İçi, dışı, sağ ayak da giyilir kısmet, besmeleyle giyilir.
Ee, ve sol ayakta devam edilir. Sahaya çıkarken yine besmeleyle sahaya çıkılır. Salavatlar getirilir. Kısmet manda derisinden yapılır. Daha önce manda derisinden de, fakat şimdiki zamanda daha böyle e, ergonomik olması açısından inek derisinden yapılıyor. Pehlivanın vücut ölçülerine uygun bir şekilde ölçüleri alınıyor. Her güreşçiye özel olarak dikilir. Arkasına da ne istiyorsa ismi yazılır. Mesela benim soyadım Karabulut. Reklam panosudur, öyle söyleyeyim. Kısmeti giyerken yağlanıyorsun çünkü o vücuda girebilmesi için vücudun alt bölgesini yağlaman gerekiyor kısmetle birlikte. Çünkü bu sıkı olduğu için, vücuda göre yapıldığı için yağ bunun giyilmesini sağlıyor. Sonrasında da müsabakaya çıkmadan önce de bütün vücudunu yağlıyorsun. Rakibin seni, sen rakibine.
Güreş anında birisinin kıspeti yırtılırsa direkt yenik sayılır. Hiç bilmeyen, güreşe uzak bir insan ya ne kadar sanki acımasız, yani kıspeti yırtıldıysa hani değiştirebilsin, yine devam etsin ama hayır, eğer siz kıspetinize saygı göstermezseniz kıspetiniz yırtılır. Yani siz onu yağlı bırakırsanız, poşet içinde bırakırsanız, bakımını yapmazsanız, yani kıspetinize saygı göstermezseniz o kıspet çürür ve yırtılır. Bu vesileyle cezalandırılmış olursunuz. Demek ki kıspetine iyi bakmadın ki yırtıldı.
Bazen bambaşka yorumlar yapılabiliyor yani böyle hani edebe aykırı olarak. Ama bu yağlı güreş olduğu için bunun bir tek tutulacak yeri bu kısmet. Yani ben rakibimi vücudundan tutamam, kayar. Kolundan başından tutamam, kayar. Bütün hareketlerimi bu kısmet üzerinden yapmak zorundayım. Bu kısmetin de içinden yapılan oyunlar var, dışından yapılan oyunlar var. Bu kısmetin elini içine soktuğunda zaten bu kısmetin içini tutar. Buna dış kazık denir. Soktuğunda bunu içten tutar. İki farklı yerden tutabilmesi gerekli ki ona yeniş hareketini yapabilsin. İçeriden bunu soktuysa dışarıdan da paça elini atar ve rakibinin sırtını yerine getirmeye çalışır, yere getirmeye çalışır. Kara kucakta minder güreşindeki gibi rakibini tuşlamak zorundasın. Yani sırtı yere gelmek zorunda. Fakat yağlı güreşte, yağlı güreş tabiriyle göğsün güneşi gördüğü anda e, yenik sayılırsın. İkisinin en büyük farkı bu. İşte yağlanma durumlarını e, bir kenara bırakırsak, yağlı güreşte köprü pozisyonundan dönersen yenik sayılmış olursun. Yenişemezlerse puanlamada en fazla puan alman gerekiyor. Tabii yağlı güreşte de o durum var. Normal süre içerisinde yenişemezsen süresiz puanlama başlar. Puanı alan o müsabakayı kazanmış olur. Altın puan denir buna.
Evet, baş pehlivanlık final müsabakası. Gültekin Otomotivler sahibi Sayın Sefer Gültekin adına güreşiyor. Tarihi Kırkpınar baş pehlivanlarından Balıkesir Bandırma'dan Hasan Zeybek. Alkışlıyoruz baş pehlivanımızı. Edirne Belediyesi Kültür Sosyal İşler Müdürümüz Sayın Tayfun Zafer adına güreşiyor. Abdülbaki Kara, Serhat Şehri Edirne. Alkışlarla diyelim maşallah. Haydi be pehlivan. Allah derman versin.
Güreşin en zor tarafı aslında güreşten çok antrenman. Yani üst düzey insanüstü antrenman yaparsanız ancak bu meydanlarda başarı sağlıyorsunuz. Bir atlet kadar koşmanız lazım. Bir halterci kadar halter kaldırmanız lazım. Üstüne güreş, teknik, taktik çalışmanız lazım ki iyi bir pehlivan olabilirsiniz. Şartlar tabii hava sıcak vesaire.
Rakiple savaşıyorsun, sıcakla savaşıyorsun, yağıyla savaşıyorsun. Bir makine gibi olmak zorundasın. Yani ayak parmağından saç teline kadar her tarafını çalıştırmak zorundasın.
Sporcularımızdan geçmiş dönemde çok asker, polis, yani kolluk kuvveti çıkar. Çünkü zaten on yaşından beri bu adam komando eğitimi alıyor. Yani girdikleri sınavlarda çok rahat geçiyorlar eğer güreşçiyseler. Tabii tercih sebebi de oluyorlar. Normal bir güreşçi iki üç vatandaşı gücünde oluyor. Yani iki üç, bir insandan iki üç kat daha güçlü oluyor en az. Çünkü işi bu yani. Koca günde dört saat beş saat antrenman yapıyor. O anlamda gençlere de tavsiye ediyoruz.
Güzel güreşler yaptık. Ne mutlu bana. Yani birincilikle taçlandırdık.
Yani yaşınız kırk yedi, az değil ama gençlerin hepsini bir bir yendiniz.
Biz bunları Ahmet Taşçı'dan olsun, Hasan Tuna'dan olsun, çoğu insandan, çoğu güreşçiden, Onur Şener'den değişik taktikleri var. Onlardan öğrendik. Diyaframımı yok ediyorum. Ben sporcularım hepsine bunu söylüyorum. Yemek yaparmış gibi. İlk önce yağ atıyorsun, kızdırıyorsun, bilmem ne. Kıvama gelmeden birden yenemezsiniz. O yüzden kıvama getirdikten sonra rakibini yenebilirsin güreşte.
Bulgaristan Deliorman'da gerçekten bizim için de çok güzel bir program oldu. Koca Yusuf yağlı güreşlerini geldik, yerinde takip ettik. Biz zevkle izledik. Umarım siz de izlerken zevkle izlersiniz. Dünya Alem hoşça kalın.